Bu gördüğünüz şu yapı Tokyo Ulusal Stadyumuymuş. Yani herhalde içeride futbol maçı ya da ne bileyim buranın popüler sporları nedir bilmiyorum ama ben futbol diye tahmin ediyorum. İşte olimpiyatlar falan. Onların herhalde oynandığı bir stadyum. Yani benim garibime giden şu. Türkiye'deki stadyumları da biliyoruz. Fenerbahçe, işte Galatasaray, Beşiktaş. Bunların stadyumunun çevresinde, yani şu binanın etrafında sürekli bir reklam var. Yani bu stadyumun bu kadar dışının temiz olması biraz garibime gitti. Çünkü biz alışmışız hep böyle reklam, reklam, reklam stadyumun her yerinde. Herhalde bir Göztepe'nin stadyumunda bir reklam yoktu. Tam bilmiyorum ama. Yani Göztepe'nin stadyumunun yanından çok geçtim. Yani onda bir şey görebildim mi hatırlamıyorum reklam. Yani yok diye hatırlıyorum ben daha doğrusu. Ama diğer büyük kulüplerin stadyumlarında hep bir reklam var. Bunu neden anlattım bilmiyorum ama aklıma geldi yani. Sadece söylemek istedim. Herhangi bir sebebi yok. Bir tane motorcu abimiz gidiyor. Benim gideceğim yere ne kadar kaldı? Daha 1.2 kilometre var. 850 metre boyunca düz gideceğim. Ben tekrar kapatayım. Şarjımı ve hafıza kartımı dengeli kullanmaya çalışıyorum ki hemen dolmasın hafıza kartı ya da pil. Bir daha pil bitse sıkıntı yok. Yanımda iki tane daha yedek pil var ama hafıza kartı da dolmasın.
Şu an Meji Temple'a gitmek için bir parka geldim. Bu parkın adını unuttum. Ueno da olabilir. Yoyogi de olabilir, hatırlamıyorum. Ama içinde Meji Tapınağı var. Onu görmeye gidiyorum. Bu yolun da bir şeyi varmış. Nasıl diyeyim sana? Bir anlamı varmış. Çoğunlukla insanlar solda işte karşıya gidiyor. Sağda da geliyorlar bu tarafa doğru. Orta genellikle boş olurmuş. Yani şu an birkaç tane insan var ama büyük ihtimal onlar turist olabilir. Benim gibi. Çünkü hani başka bir YouTube videosundan öğrendiğimi söylüyorum. Girip araştırmadım. Bu orta yol tanrıların yolu olarak geçiyormuş. Yani bu ortadan onların inandığı tanrılar yürüyormuş. O yüzden burası genel olarak boş. Yani bu orta taraf sadece sol ve sağdan gidiş geliş var. Bu yolun da öyle bir anlamı varmış. Büyük ihtimal bu yol tapınağa çıkıyor olabilir. Kamera çok güzel çekiyor ya. Yani ben küçücük ekrandan görebildiğim kadar söylüyorum ama acayip iyi çekiyor ya. Şu an 2.7K'da 100 FPS çekiyorum. Sarsıntı önleme modu falan açık. Sonunda geldik. Bir ara kaydı kapattım. Çok fazla sürüyor diye. Tekrar başlattım.
Şey gördüm. Orada çeşme gibi bir şey var. Bu onların, yani daha doğrusu bu dine inananlar için bu su kutsal gibi bir şey. Yani ellerini yıkayıp buradan su içiyorlar. Birkaç videoda da görmüştüm bunu. Su gerçekten çok soğuk. Bu sanırım Japonya'nın gene geleneksel yapılarından bir tanesi. Burada sürgülü bir kapı var. Bunların şu soldakiler pencere, sağdaki kapı galiba. Abla girmeden önce selam verdi. Tabii o onlar için burası önemli bir tapınak. Yani kapıda ve şuradaki kalabalığı da görüyorsunuz. Orada bağış yapıp dua edip çıkıyorlar. İbadet şekilleri birazcık tuhaf çünkü alkış yapıyorlar.
Ama orada bir güvenlik fotoğraf mı video çekiyor diye indirdi aşağı. Lütfen sessiz olun diyor. Buradan duyulabiliyor mu bilmiyorum da. Alkış sesini ben duyuyorum yani buradan. Bunlara bakalım. Buraya gelen herkes herhalde bir dilek gibi istediklerini yazıp buraya asmışlar. Acaba Türkçe bir şey bulabileceğim diye bakıyorum da çoğunluk İngilizce. Çoğunluk İngilizce ve Japonca. Burada bir şeyler var. Aynı şekilde ama bu sefer ağaç yaprakları deseninde.
And all of it, Michael said, was
Để mai lên từ sáng.
Un numerario si chiama tipo. Cioè,
Arkamdaki Japonlar gene kapıdan geçerken selam verdiler. Öyle çıktılar. Metroya biniş de çekmek istedim. Chiyoda Line. Şu yeşil olanı kullanacağım. Nerede o? Evet, buldum. Buradaki metrolarda kafa karıştıran şey çok fazla girişinin olması. Yani ben bizim İzmir'de mesela bir metronun genellikle bir girişi olur. İki çok nadirdir ya da yeni yapılan yerlerdedir falan. Ama burada yani şurada görüyorsunuz. Yani kaç tane çıkış var. Bir sürü girişi var. Yani ama ben yanlış yere gidiyorum. Konuşurken vallahi yanlış yere gidiyorum.
Suica kart diye bir kart aldım. Onunla biniyorum. Daha yani geçen sene ilk geldiğimde her durakta bile bilet almak için uğraşıyordum. Yani bu kart daha böyle şey oluyor. Yani daha hızlı hareket etmemi sağlıyor. Platform 1'den deneyeceğim ben. Platform 1 nerede? Ha tamam, sağda kalıyor. Bir sürü farklı hat birleşiyor. Bak belli yerlerde. Kimi yerde 4 tane, kimi yerde 3 tane. Kimisinde 2 tane. Evet, ben sağ tarafta bekleyeceğim. C3. Aynen. C3'ten gelmesine 3 dakika var. Burada bekleyelim, gelecek. Şu an GPS çekmiyor ama 2 dakikası var. Bu hatta herhalde Yamanote hattı da varmış. Benim indiğim çıkış Yoyogi Park çıkışıymış.
まもなく1番線に小田急線直通急行原平行きが参ります。黄色いブロックの内側でお待ちください。
Bir tanesi geliyor.
電車とホームの間に広く空いているところがあります。足元
Bizimki de geldi. Videoyu içeri girdikten sonra kapatacağım ama içeride konuşmayacağım.
明治神宮前原宿、明治神宮前原宿です。足元にご注意ください。